Bir bırak yahu.
Ya.
Sabahın köründe.
Yapma yapma.
Yelda.
Tamam. Lütfen yapmayın ama bak böyle sabah sabah ya.
Yelda bırak.
Bana bak, bana bana.
Hanımefendi bırak.
Bana bak.
Hey tamam bir dakika. Bir dakika.
Bana bak, bana bana.
Polis geldi,
polis geldi. Bırak bakayım, polis geldi. Kız bıraksana.
Yelda.
Bırak. Bırak. Yeter ya.
Polis yok mu? Polis çağırın.
Sabah sabah insanları ne böyle?
Polis çağırın yok mu?
Bırakır mısın şunu?
Bıraksana.
Rahatsız mısın be? Sabahın köründe ne sataşıyor? Sen sataşıyor, sen sataştın.
Tamam tamam.
Hayret bir şey ya. Onu niye indirmiyorsunuz?
Onu indirmeyecek.
Yaşlı teyze indiriyor.
Tamam Onu ben biz şahitiz, onu indirmeyecek.
Hayır, ben de inmiyorum o zaman.
Sen ineceksin.
Ben de inmiyorum o zaman.
Sen ineceksin.
Hayır.
Biz şahitiz.
Hayır inmiyorum.
Bayanlar bir dakika. Bir zahmet.
Ya ikimiz de ineriz ya ben de inmem.
Bir zahmet. Siz de inin. Tamam siz de inin.
Hayır inmeyecek o.
Ben de inmiyorum.
O inmeyecek.
Yaşlı teyzeye bindiriyorum.
Yaşlı teyzeye Hayır. O inmeyecek. Burada herkes şahit. O inecek.
Ben inmiyorum.
Tamam efendim gelin.
Hayır abi ne demek ya? Hayır inmiyorum. Hayır.
Bir zahmet. Bakın bu kadar kişi bekletin.
İnsin o zaman. İnsin abi. İnsin. Hayır inmez. Bak bu amca benim şahidim. Bak.
İkisinin itilafı var, ikisi iner.
Ya ikimiz de ineceğiz ya
Tamam birbirinizden
Çocuğum sen saldırdın
hiçbirimiz inmeyeceğiz.
bakın birbirinizden şikayetçiyseniz inin aşağıya, halledelim aşağıda.
çocuğum. Sen saldırdın. Sen saldırdın.
Hadi arkadaşlar bakın araba bekliyor bir zahmet.
Ya milleti bekletmeyin hanımefendi.
Abi millet beklemeyecekse dayak mı yesin kadın? Ne demek milleti bekletmiyor?
Ya hayır dışarıda halledelim tamam. Ekip çağıralım.
Grubuz biz 12 kişi burada.
Grup 10 kişi. Yaşlı kadın bindirdik biz.
Gerek yok ya.
O zaman
Bak ben ona tektim. Onlar kaç kişi benim saçımı çektiler.
Aa, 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 aa.
İnmiyorum. İnmiyorum. Hayır. Abi o inemeyecekse benim buradan ölüm çıkar. Ya o da inecek ya ben de gideceğim.
Puh, Allah belanı versin. Allah belanı versin. Abi işte böyle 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 yetişiyor. Vallahi böyle yetişiyor.